Doğruları söyleme vaktin geldi.
Burada benim konum açılmasın. Benle ilgili hiçbir şey geçmesin. Nevrigül'le, Şirin'le geçsin.
Nasıl geçmesin? İşin noktası sensin. Başı sensin. Her şeyin başında sen varsın.
Başı ben. Niye ben varım her şeyin başında?
E varsın tabii. Allah Allah.
Senin ablanın ölümüyle ilgili en ufacık bir üzüntün yok. Neden? Ablan ölmüş be yavrum.
Benim de düşmanım var, dostum var. Ben onları sevindiremem.
Sen kimsin kızım? Genelkurmay Başkanı mısın?
Ben A T M başında.
Şu anda İznik'te senin lakabını A T M Nazmiye koymuşlar.
Abla ben kimsenin gidip de parasını çekmem. Kendi ayakları varken gitsin kendisi.
A T M'lerde kameralar var, çıkarsın bak.
Gitsin. Bir kere gittim.
Onu onun için e, doğruyu
Bir kere gittim.
Oraya ben gidiyorum, Eyüp'e telefon birimine para yatırıyorum. Kim söylüyorsa beni görmüştür.
Seni görüp seni Nazmiye ile karıştıracak mı abi?
Seda sus Seda.
Ya seninle ne alakası var?
A T M ne?
Allah'tan korksan.
Göreyim ne demek?
Bırak da başka şey konuşuyor kardeşim.
Konuşsun.
Yani sen de
Ee,
Dur.
zorla bu işin kapanmasını mı istiyorsun?
Yok hocam yok.
E o zaman sus ya.
Sus.
Sus be kardeşim.
Konuşma dur.